15 Nisan 2023'ten beri Sudan'da iç çatışmalar devam ediyor. Özellikle başkent Hartum ve Darfur bölgesinde ülkenin askeri hükümetinin rakip grupları arasında çatışmalar şiddetleniyor. Bölgedeki gelişmeleri ele almak için İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde Sudan'daki çatışmalar ve çözüm arayışları paneli yapıldı. Panele konuşmacı olarak katılan eski Sudan Enformasyon Başkanı Sana Hamad Alavat, dış müdahalelerin ülkedeki çatışmaları körüklediğini söyledi. Ülkesinde çatışmalar ve insani krizin devam ettiğine dikkati çekerek hızlı destek kuvvetlerinin Sudan'da her şeyi kontrol etmeye çalıştığını ve Birleşik Arap Emirlikleri başta olmak üzere dış güçlerin hızlı destek kuvvetlerine destek verdiğini belirtti. İç ve dış müdahalelerden dolayı Sudan'da savaş sona ermiyor dedi. Sudan'da yaşananların Gazze'dekilerle aynı olduğunun altını çizen eski Sudan Enformasyon Başkanı Alavat, okullar ve hastaneler yıkıldı. Yüz binlerce insan göç etmek zorunda kaldı. Sudan en büyük krizlerinden birini yaşıyor değerlendirmesinde bulundu.